Selam dostlarım, ben Volkan, kanalıma hoş geldiniz. Gene yepyeni içeriklerle sizlerleyim abi. Bugün gene ne yapıyoruz? Sizden gelenler yorumluyoruz. Hep birlikte bakalım bugün kimler neler kazanmış. Bol kazançlı günler olur umarım. Hep birlikte bakalım. Gates of Olympus'tan güzel bir ilerleyiş yapıyoruz. Bakalım neler verecek abi arkadaşa. Şöyle çok güzel bir 500x'i kaçırdık. Amına koyayım, 500x kaçtı oğlum. Of güzel, 20x 15x oradan aldık. 35x ananı sikeyim, 500x'e gelene bir bak oğlum, bu ne amına koyayım. Geldi gel, ananı sikeyim, 250x de buradan geldi. Of oğlum, çılgınlar gibi yağmur gibi çarpan yağdı lan. Kaç x oldu oğlum? 800x max win'i aldı abi adam. Max win'i vurdu. 1 lira 25 kuruşa verdiği paraya bir bak, şaka gibi. Çok iyi kazanç abi. Bol bereketli günlerde harca inşallah. Çok güzel. İşte abi ummadık anda ummadık şeyler yapıyor. Buffalo King'den devam ediyoruz. Çok sevdiğim bir oyun. Çok sevdiğim bir oyun. Her zaman da vermez bu arada. 80 liradan girmiş. Bakalım ne. Oğlum çok güzel lan. 21.000 küsür lira verdi. 22.000. Harika gidiyor. Seri seri bakalım. Geldi, ne geldi? 22.864 lira. Çok iyi abi. Çok güzel. 80 liraya. Şöyle tekrar bir bakalım. 160 liradan bir arkadaşımız oynuyor. Ananı sikeyim. Ne verdi lan tekte? 48.000 lira. Çok iyi oğlum. İşte bak, verince de çok iyi veriyor abi. Bonusu da kaptı. Verince de çok iyi veriyor. Çoğu zaman da vermiyor bu arada. Bakalım kaç lira? 48.000 küsür lira kazanç yaptı. Harika. Oğlum çok katı lan. Çok güzel para abi. Bize vermeyen milleti neler veriyor. Şuna bir bak abi. 3 lira 75 kuruştan bir çevirme yapmış. Bakalım. Bakalım dede bize neler verecek. Dede 1000. 1000x'ten bakalım neler gelecek. Görelim. Güzel çarpanlar atacak mı? Bakalım şöyle. Ummadık anda güzel bir şey verecek gibi hissediyorum. Yoksa atmazlar da durduk yere. Haydi bakalım. Çok güzel. Bir çarpan indir buraya. Güzel 10x. Çoktan iyidir. Kupayı da verdi. Bir daha indir 2x. Kötünün iyisi. Kötünün iyisi abi. Bakalım. 133 lira kazancı var şu an için. Ummadık anda 1000x'i verir mi vermeyecek mi bakalım. Şöyle güzel. Güzel. Kupayı tekrar aldık. Ne geldi? 4x geldi. Güzel, ufak ufak çarpanları katlıyor. Güzel ilerliyor. 200 lira kazanç yaptı şu an için.
Ama istediğimiz kazanç mı değil tabii ki. Oo, uzatmayı da aldı abi. Artı 5'i de aldı. Bakalım. Bakalım. 13 free spin'imiz var şu an için. Güzel. 30 liraya aldık. Çarpı 3'ümüz var. Yüzük de geldi abi. Harika. Güzel. Mavi de geldi. Çarpı 2'miz de. Of. Ananı sikeyim. 100x geldi oğlum. Of. Kum saati yeşil hepsini verdi. Geldi geldi. Vurduk parayı. İşte bak. Dediğim buydu. Ummadık anda ummadık şeyler veriyor. 100x aldık. 101 liramız da var. Gelen paraya bir bak abi. Gelen paraya bir bak. İşte bu. Ha, bu adam mutlu olmasında ne yapsın? 3 liraya verdiği paraya bak. Harika. Ellerine sağlık kankam. Hayatın boyunca umarım hep böyle şanslı olursun. Çok güzel bir kazanç senin için. Güzel. Kaçırdık. Bakalım devamı gelecek mi? Kaça kadar çıkabileceğiz? Bakalım limitleri zorlayacağız. Güzel. Bakalım limitleri zorlamış mı arkadaş? Sarıyı verdi. Güzel. Kum saati iner mi? İnmedi. Haydi. Daha bir şeyler alacağız gibi hissediyorum. 3x de buradan aldık. Ben de bu arada sizler gibi ilk defa izliyorum. Güzel 124x'imiz var la. Çok güzel çarpan var abi. Çok güzel. Burada ama parayı toplamamız lazım. Bir şey vermiyor. Verin buraya. Vermedi. Güzel abi güzel. 3 liraya 13.000 küsür liralık bir kazanç yaptı. Ellerine sağlık abi. Güzel günlerde harca. Güzel günlerde harca. Şöyle tekrar 1 liradan gariban işi bakalım neler verecek. 1 liradan bakalım bizi şaşırtacak mı dedi. 12x güzel. Çok güzel. Of 10x de buradan 22x harika. Çarpan katlıyoruz abi. Taktik değişti. Çarpan ananı sikeyim. 250x kaçtı amına koyayım. 250x'i kaçırdı abi. Sıkıntı yok. Sıkma canını. Vuracağız biz buradan parayı. 10x'i de buradan aldık. Of. Son dakika köşeye bıraktı. Köşeye yavruyu bıraktı. 287 çarpan yaptı. Çok güzel. Çok güzel. Köşeye indirdi abi çaktırma. Of. Bak bir 100x'i daha bıraktı abi. Bir 100x'i daha bıraktı. Çok güzel abi. Çok güzel bak. TL olarak karşılığı çok düşükmüş gibi geliyor ama güzel, çok güzel çarpan veriyor. 1 liraya harika gidiyor. Güzel. Sarıyı verir mi? Yeşili verdi. İner buraya, sarı iner. Sarı indi. Çok güzel. İndir çarpanı abi. İndir çarpanı. İndir lan buraya çarpanı. Vermedi. Şansına küs kardeşim. Güzel kum saati. Ne verdin? 4x. 300 of 400x yaptı lan. 1000 lira da buradan aldık. Çok güzel. Harika kazanç. Of. Oğlum ne oluyor lan? Çatır çatır çarpan indiriyor oğlum. Bu ne lan? Kardeşim abdestini almış oynamış.
100 lira da buradan aldık abi. 1 liraya verdiği paraya bak abi. Şaka gibi para. Ananı sikeyim. 500x geldi oğlum, bu ne lan? Ananı satayım. 250x de buradan geldi. Çarpana bir bak. Kaç çarpan oldu oğlum, sayamadım lan. Of, max win'i aldık abi. Ellerine sağlık kankam. Hayatın gibi böyle her zaman şanslı olursun. Çok güzel bir kazanç yaptın. Ellerine sağlık. 5000 liraya vurduk abi. Kısa günün kârı. Kısa günün kârı. Şöyle hızlı bir yeni oyuna girelim. Evet, prensesimize geldik. Çok güzel. Starlight Prenses. Bakalım neler veriyor. 54 lirayla. Of. Oğlum tek de vurdu lan adam. Adam tek de vurdu abi. İşte iş bitirici adam böyle olur. Kaç çarpan yaptı lan? Bakamadım bile amına koyayım. O kadar hızlıydı ki. 46 bin lira kazanç yaptı. Oğlum ellerine sağlık kankam lan. Zeus ve Hades. Hadi bakalım, sevdiğim oyuna geldik. 6 liradan girdik abi. Bakalım neler verecek bize. Hep birlikte görelim. Güzel kazançlar olur umarım. Geldi. Geldi. Kaç geldi? Geldi. Güzel. 36 lira. Kademeli artış yapıyoruz. Standart oyun taktiği. Kaç verdi? 9x de buradan verdi. Güzel. Güzel. Çok güzel. 676 lira da buradan aldık. Çok güzel. Çok güzel. 165 de buradan. Güzel. Oğlum güzel güzel veriyor lan. Ufak ufak veriyor. Tatlı tatlı veriyor. 1000 lira yaptık. Çok güzel. Kankam ellerine sağlık. İşte bu. İşte bu. 2000 lira da buradan aldık. Ya bu Zeus Hades var ya, çok seviyorum abi. Çok güzel veriyor. Ufak ufak veriyor ama kaliteli veriyor. Lezzetli veriyor. Bakalım buradan da 5x'imizi aldık. Kaç lira oldu abi? 1377 de buradan aldık. 4451 liralık bir kazancımız var şu an için. Harika gidiyor abi. Harika gidiyor. 8000 lira yaptık. Geldi geldi geldi. Vurduk parayı. Vurduk parayı. İşte 6 liraya verebilecek en güzel kazanç bu abi. Güzel, çok güzel, çok kaliteli bir kazanç. Ellerine sağlık kankam. Bol şanslar diliyorum. Güle güle harca paranı. Çok güzel para abi. Şöyle yeni oyunumuza girelim bakalım. Tekrar Zeus ve Hades'e. Sugar Rush X-Max. Hadi bakalım. 4 liradan girdik abi oyuna. 4 liradan girdik. Bakalım neler verecek bize. Tepeme tepeme karlar yağdı. Güzel. Güzel. Üste topladı.
Hadi. Şimdi ummadık anda güzel bir şey verecek abi. Çatır çatır indirecek aşağı doğru. Yeşili verdi. Kırmızıyı verdi. Çok güzel. Kalp istiyoruz abi, kalp. Kalp pompala bize. Yeşili verdi. Çok güzel. Turuncu iner mi? Uzatma da vermedi amına koyayım. Güzel işte bu. Kalbi verdi abi. Çok güzel. Kırmızıyı da verdi buradan. Ufak ufak abi. Katlayarak gidiyoruz. Şimdi buradan uzatmayı bir alırsak. Of çok güzel. Gelir mi uzatma? Bakalım ne verecek, beni şaşırtacak mı? Şu an çok olumsuz düşünüyorum. Bakalım bizi kazancı tatmin edecek mi abi? Şu an için yani lezzetli değil. Ne oldu? Ananı sikeyim, ne oldu lan? Of oğlum işte tek de vurdu lan adam. Adam tek de 18'i koydu abi. 18 yavruyu verdi eline. Ellerine sağlık kankam. İşte bu. Son dakika gol dedikleri bu. Uzatmalarda aldık abi. Ellerine sağlık. Güzel günlerde kullan paranı. Evet. Evet bakalım. Şöyle 24 liradan girdik abi oyuna. Bakalım neler verecek bize. Çok güzel. Karpuzları verdi. Verdi elmaları. Muzları verdi. Yeşili verdi. Üzümü de veriyor. Üzüm indi. Ananı sikeyim oğlum. Of 100x geldi. 100x geldi. Oğlum şekerli anın. Oğlum yarısı şeker oldu lan. Ananı sikeyim. Adam tek de 286 bin lira para vurdu. Of şekerlere bir bak. Artı 5'i de aldı. Vurdu adam, bitirdi para. İçinden geçti. 24 liraya verdiği paraya bak abi. Şaka gibi. Kankam şans dedim bu işte. Ummadık anda ummadık şeyler veriyor. O yüzden canınızı hiçbir zaman sıkmayın. Ummadık anda siz de kazanabilirsiniz. Bak arkadaşların hepsi güzel kazançlar elde etmiş. Güzel günlerde kullansınlar. Gönüllerine göre versin umarım. Bakalım devam ediyoruz şöyle. Daha 10 hakkımız daha var. Muz iner mi? İnmedi. Ve hızlı hızlı bakalım. Uf güzel çarpan. Kaçtı. Onu verdi ya da artık bir şey vermeyecek gibi hissediyorum. Sanki almıyor daha, baksana oyuna. Yok. Bitti. Daha ne olsun gerçi amına koyayım. 24 lira 286 bin lira para vurdu lan. Şaka gibi. Şaka gibi, çok güzel. 10x 10x bu oğlum 700 lira lan. Çok güzel kazanç abi, çok güzel. Ellerinize sağlık. Bigger Bass Bonanza. 192 liradan oyuna girdi abi. Buradan var ya kesin vurdu. Hem de 4 balıkla girdi abi. Harika harika, çok güzel. 4 balıkla oyuna girdi. 14 free spin'i de aldı abi. Bakalım neler verecek. Bu arada bu oyunu kim paylaşmış? Hasan. Hasan bakalım bize neler verdi.
Balıkçı Hasan. Videoyu atan da Hasan. İki Hasan neler verdi bakalım. Şöyle seri seri. 6144 lira verdi. Tek de amına koyayım oğlum. Şu nasıl para lan? İstesen alamam şu parayı. Devam seri seri. Bakalım. Millet güzel içerikler atmış abi. Harika. Kaliteli içerik. İçerik dedim bu abi. Millet deli gibi paralar kazanıyor. Hasan'ı verdi. Para vermedi. Hiç sıkıntı yok. 8 hakkı daha var Hasan'ın. Bakalım neler verdi. Hop oltaya attı. Şöyle bir çekti abi. Çok güzel. 2880 lira balığı da çekti oğlum. Şuna bak ama. 3840 da orada var. Kaç para yaptı la? 8500 lira yakın para yaptı. Çok güzel. Kaç yaptı? Total bakiyesi. Şöyle hep birlikte bakalım. 14.688 lira, harika. 192 liralık farmdan oyuna girmişti Hasan. 15.000 lira bakiye yaptı şu an için, çok iyi abi. Kaç kat para yapıyor amına koyayım lan. Millet deli gibi kazanıyor. Güzel balıklar da kaçırdı bu arada. Bu arada güzel balıklar da kaçırdı. Bu arada çarpı 2 gitti. Artı 10 daha oradan aldı. Daha bir 10 hakkı daha var. Bakalım. Bakalım güzel bir şey verecek abi. Güzel. 768 lira da buradan aldı. Harika harika amına koyayım millet. Deliler gibi para kazanıyor abi. Haydi bir daha oltaya attı. Çekti bakalım ne veriyor. Balık verir mi vermedi. Sıkıntı yok. 1920 de oradan almış zaten. Güzel ufak ufak ara ödemeleri alıyor. 4608 lirayı da buradan aldı. Güzel ilerliyor Hasan. Hasan vuruyor parayı Hasan. Hasan bakalım bu paraları nerelerde harcadı. Devam. Hasan hızlı da geçmemiş. Parayı görelim diye 20.000 lira para yaptı Hasan şu an için. Daha bir artı 10'u daha var Hasan'ın çarpı 2'den. Haydi bakalım. Hasan çarpı 10'a doğru gidiyor herhalde Ellam. Ellam bakalım neler alacak Hasan. Hasan bugün şanslı günündeymişsin lan. 192 liraya aldığım paraya bak amına koyayım. Haydi. Boş geçiyor bu ara. Hasan ne yaptı? 20 bin lirada mı kaldın Hasan? Gene olta attı amına koyayım. Oltaya attı. Çekti. Ne verdi bakalım. Balığı da verdi 968 liralık. Çarpı 2'miz de var. Çok güzel. Buradan da vurdu Hasan. Hasan 5300 lirayı da buradan koydu. Hasan var ya.
Altı doldura doldura gidiyor. Hasan var ya bu anda var ya çıldırıyordur kesin. Kafanı taşlara vuruyordur. Güzel. Çarp 2000 lira da buradan aldı. Çarp 3'e de gitti. Bir artı onu daha aldı Hasan. Hasan emin adımlarla çarp 10'a doğru gidiyor abi. 10x'e doğru gidiyor bakalım. Hasan var ya paranın içinden geçmiş. Çılgınlar gibi kazanmış çılgın Hasan. Güzel bir artı daha var. Hadi bakalım izleyelim neler daha verecek. Ufak ufak veriyor. Devamlı veriyor. Kanını emmiş. Bigger Bass Bonanza'nın. Güzel balık kaçtı bu arada. Çok güzel balık kaçtı. Verdi paraya bak. 384 liralık bir balık verdi. Şaka gibi. Oradan iki tane oldu tekne verdi. 30 liraya yakın para oldu la şu an. Çok iyi. Çok iyi vallahi. Kazanmak isterdim bu parayı. Şakası bir yana güzel para. Nazar değmesin, güzel. Çok güzel bir kazanç verdi abi. Çok güzel. 15.000 lira, 15.500 lira verdi. Amına koyayım. Daha çarpı 10'a gidecek bu büyük ihtimal. Çok güzel verdi abi. 44.000 lira bakiye yaptı lan. Daha 4 hakkı var. Bu ihtimal çarpı 10'a gider buradan. Şöyle hızlı hızlı bakalım. Çarpı 10'a gidebilecek mi? Sanki gidemeyecek gibi. Son hakkı kaldı. Yok. 2 atması lazım. O da çok zor. Çok zor. Çok güzel bir kazanç yapmışsın Hasan. Seni tebrik ederim kardeşim. Güzel günlerde harca paranı. 192 lira 44.736 liralık bir bakiye yapmışsın. Harika. Ellerine sağlık. Big Bass Splash serisinden devam ediyoruz. Balıkçı bildiğiniz gibi benim çok sevdiğim bir oyun. Yağmur'un da çok sevdiği bir oyun. Birlikte her zaman oynuyoruz. Bakalım bu sefer 10 liradan oyuna girmiş. Bakın Big Bass Splash neler verecek. Yağmur'a veren bize vermiyor. Bakalım bu arkadaşa vermiş mi? Hep birlikte görelim. Aman koyayım, şuna bak la. Direkt zaten bonuslarla başlıyor güzel güzel derken botu çekti. İki bonusla başladı. Olta aldı. Bir de balık aldı. Güzel, bakalım neler verecek 10 liraya. Şöyle ses açak abi, devam. Devam, şu hızlı hızlı bakalım neler verdi. İlkinde güzel verdi. 10 liraya güzel balık verdi oğlum. Hiç yoktan iyidir lan. 210 lira aldı. Tekte aldı oğlum. Bana hiçbir zaman ilk de vermedi lan. Şans işte abi, şans. Şansın iyisi kötüsü olmaz. 210 lira da buradan aldı. Şöyle hızlı hızlı bakalım.
Neler verecek? Bu arada sizler ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Bu yeni içerik çok keyifli abi çekmesi. Çok güzel kazananlar var. Harika para kazananlar var. Bakalım hep birlikte izleyelim, gülelim, eğlenelim. Güzel içeriklere bakalım. Güzel. Amına koyayım, dinamiği patlattı. Verdiği balığa bak. 140 lira da buradan aldı. Şimdi burada meblağ küçükmüş gibi geliyor ama bakiye zaten küçük olduğu için 10 lirayla girdiği için balık da küçük geliyor. O yüzden ufak ufak artıyor. Ama çarpı 2 hızlı gitti abi. Buradan güzel vurdu. Bakalım ne verdi burada. Burada ne verdi? Hep birlikte bakalım. 150 lira da buradan verdi. 500 liralık bir bakiyemiz oldu şu an için. Güzel. Uf, 500 liralık balık kaçtı amına koyayım. Yazık. Çok yazık. Haydi. Geldi geldi. Bir balık daha geldi. 2x'e gitti. Artı 10'u da aldık abi. Güzel ilerliyor. Bakalım burada nasıl bir dönüş yapacak, neler verecek hep birlikte görelim. Sürpriz yapacak mı bakalım bize. Şu an iç açıcı değil gibi. Bakalım ne kadar bir kazanç yapacak. Haydi. Boş geçiyor. Alt hakkımız var. Ver daha sana. Çarp 2 de aldık. 200 lira da buradan aldık. Ne verecek tam buradan? Çarp 2. Boş geçti. Ananı sikeyim. Canavar orada geldi la. Bazukayı da verdi yavrum benim. Ne yaptı? Hop 100 lira. Ananı sikeyim. Ananı avradını sikeyim. Altın balık attı oğlum adama. 25 bin lira vurdu lan 10 liraya. Oğlum bu ne lan, şaka gibi lan. Oğlum sen ne şanslı bir adamsın lan. Senin kaynanan seviyormuş kaynanan. Oğlum şuna bak, 50 bin lira max win aldı lan adam tekte. Helal olsun kardeşim. Sendeki şans var ya, kimse de yok amına koyayım. Güzel. Hadi bakalım Zeus Hades serisinden devam ediyoruz. Bakalım 8 liralık bir farmdan neler alacak abi. Bakalım. Güzel gidiyor gibi şu an için. 100x aldı oğlum adam amına koyayım. Tekte vurdun mu lan? Oğlum tekte max win mi aldın? Ananı sikeyim. Adam tekte aldı abi. Vurdu çıktı la. Oğlum bu şans değil lan. Adam tekte vurdu abi la. Tekte la. Şöyle güzel Gate of Olympus serisinden gidelim bakalım. 30 liralık bir farmdan oyuna girdi arkadaşımız. Ay ananı sikeyim. Oğlum tekte 100x attı lan adama. Ananı satayım. 100x daha geldi. Oğlum neler oluyor lan? Şaka gibi oğlum. 200x konuşamadım. 200x aldı adam tekte tekte.
Bu şans değil la. Bu tamamen ananı sikeyim. 500x aldı oğlum. Bu ne oluyor lan? Oğlum 25x 8x neler oluyor oğlum? Bu ne la? Tekte 500x aldı adam. Kaçı görecek ki acaba? 54.000 lira yaptı 32 liraya. Bu ne ya? Çılgın çılgın. 25 oğlum en kötüsü 25x atıyor. 12x şuna bak. Ananı satayım. Bir 500x daha geldi. Oğlum ananı sikeyim. Ne oluyor oğlum? Oğlum çok keyifli lan. Bu parayı vuran var ya. Çok şanslı. Kaç x oldu oğlum? 1700 ananı sikeyim. 103 bin lira para yaptı oğlum adam 32 liraya. Sen var ya helal olsun kardeşim. Sen var ya senin şeyine beton yetmez. Tebrik ederim seni. Şöyle Gladyatör serisinden devam edelim. Adam çok güzel kazandı abi. Bakalım Gladyatör'de neler veriyor. Çok oynadığım bir oyun değil. Çok sevdiğim bir oyun da değil. Bakalım arkadaşımıza ne vermiyor iş. Şöyle hızlı hızlı çeviriyor arkadaşımız. Haydi bakalım. Güzel. Güzel. Ananı sikeyim 1000x geldi. 25x de buradan geldi. Kelleyi de aldık. Lezzetli değil. İş görmez. Oğlum 1000x aldı lan adam oradan. Nasıl oldu? Parayı vuruyor şimdi burada. Bak buradan şimdi bir koyacak 1000x'e. Çat yat aşağı. Of 3000x yaptı. Oğlum, ananı sikeyim 6000x. Yat aşağı yat aşağı. Ha, adam 6000x yaptı. Şuradan bir koyacak şimdi. Baba ben kaçar diyecek. Uzayacak gidecek adam. İşte para dedim böyle vurulur abi. Vuracak çıkacak. Çok oyalanmaya gerek yok. Bak adam 6000x'i koydu oraya. Şimdi oradan oradan bir alacak bunu. 6000x, 6050x, 51x, 55. Of. Çarpana bir bak. Ananı sikeyim. Kaç para geldi? Kaç para geldi? 24.228 lira. Anam şuna bir bak. Verdiği paraya bir bak ya. Şaka gibi abi. Şöyle hızlıdan Hand of Anubis. Bakalım neler veriyor. Sevdiğim bir oyun. Bir ara çok oynuyordum. Bakalım Anubis neler verecek. Her zaman da vermez bu arada. Güzel. Güzel. Güzel çarpan. Devam. 22x. 4x de oradan. Güzel. Oğlum adam var ya, emin adımlarla gidiyor la. Of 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 of. Bak ufakmış gibi gözüküyor. Mesela 260 lira veriyormuş gibi gözüküyor ama bak şimdi sen totale gelince bak paranın içinden geçecek adam 4 lirayla. Neler verecek bak şimdi.
Haydi. Güzel ilerliyor abi. Çok güzel. Vurdu vurdu, paranın içinden geçti. Bu var ya, tüm arkadaşları tebrik ederim. Hepiniz harika oynamışsınız. Harika şanslısınız abi. Hayatınız boyunca hep böyle şanslı olun umarım. Her şey gönlünüzce olsun. Çok güzel kazançlarınız var. Kıskananlar çatlasın amına koyayım. En iyi paralar sizin olsun. Güzel gidiyor bu arada. 55x. Of, 1320'yi de verdi. Harika lan. Vurdu vurdu, paranın içinden geçti. Bak hissettirmeden geliyor. Bir çakacak şimdi şuradan parayı. Tak yat aşağı. 3584 geliyor geliyor. Bak şimdi orada çat diye yazacak para. Geldi, ne geldi? 400 oradan geldi. Ne var orada? Gel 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 gel. Hop 921 de orada. Hop geliyor geliyor. Of geldi geldi bakalım. Hep birlikte görüyoruz. Ne vurduk? Ananı sikeyim, elde çıktı. 9872 lira. Oğlum sen harikasın lan. Çok güzel bir kazanç abi. Ellerinize sağlık.